Herkese selam arkadaşlar, ben Mücahit. Şu anda sizlere arkadaşlar yatırımsız ruble kazanabileceğiniz bir site göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi bu siteyi göstereceğim fakat ondan önce videoya geçmeden önce arkadaşlar hepinizin bayramı mübarek olsun. Bugün Ramazan bayramının ilk günü. Ramazan bayramına özel bugün arkadaşlar saat 14.00'da, yani bu videoyu şu an 13.08'de çekiyorum. 14.00'da 150 ruble çekilişimiz olacak. Güzel kısa bir yayınımız olacak arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Bir de arkadaşlar bir duyurum daha olacak. Telegram kanalımıza gelerekten size şu bota erişebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Telegram kanalımıza gelerekten bu bota erişebilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz olarak tek yapmanız gereken start deyip botu başlatmak. Bu aşağıya linkini koyacağım. Ücretsiz olarak TRX kazanıyorsunuz bottan. Sadece botu başlatmanız yeterli arkadaşlar. Oradaki gruplara katılıp. Şimdi Visit Box'ı size anlatayım. Nasıl yatırımsız, nasıl kolay bir şekilde ruble kazanabilirsiniz. Benim <clears throat> 6 aylık uğraşımın sonunda arkadaşlar, 6 aylık benim çabamın sonunda bu ruble sektöründe benim ilk kazandığım ruble bu sitedendi. Yani gerçekten bu sitenin yeri benim için farklı. Arkadaşlar siteye giriş yaptıktan sonra kayıt bir hesap oluşturuyorsunuz tabii ki. Sitelere göz atın bölümünden burada bir tane sosyal medya hesabınıza giriş yapmanız lazım. VK veya Facebook'la giriş yapabilirsiniz. Ben Facebook'a tıkladım. Şimdi Facebook hesabımız bağlanıyor buraya. Bu da botların önüne geçmek için yapılmıştır diye düşünüyorum. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi 25 sayfa reklam çıkmış. Yani buradaki reklamları arkadaşlar geçerekten kazanıyoruz. Nasıl kazanıyoruz? Şimdi onlara geçelim. Şimdi her saat 5 rubleye kadar bonus falan diyor ya, bu başlıkların alakası yok sizinle. Bu başlıkları takmayın. Bunlar reklam arkadaşlar. Şimdi bu reklamları sizle geçeceğiz. Önce bir tanesini ben denemelik göstereyim. Ondan sonra birkaç şey püf nokta anlatacağım sizlere. Bakın tıkladık. Sol altta 15 saniyelik bir sayaç gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu sayaç azalıyor, azalıyor. 5 saniye, 3 saniye, hadi bakalım. Şu sayaç bitene kadar arkadaşlar siteye de göz atabilirsiniz tabii ki. Evet, sayaç bitti arkadaşlar. Buraya sağ tıklayıp Türkçe diline çevir diyoruz. Televizyonun bulunduğu resim diyor. Televizyona tıkladık ve sekmeyi kapattık arkadaşlar. Bakın. Bakın şimdi bunu 347 VS vardı bende. Kaç oldu bakıyoruz. 348 oldu görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buradaki reklamlar arkadaşlar bazen tükeniyor. Şu an 10-24 tane daha reklam varmış. Bu reklamlar tükendiği zaman ne yapacağız? Daha reklam gelmiyor mu buraya falan diye düşünebilirsiniz. Geliyor arkadaşlar. Nasıl geliyor? Bu sistem IP adresinize göre reklam listeliyor. Mesela bazı sitelere Türkiye'yi engelleyebiliyorlar falan. Bunun için arkadaşlar bir VPN kullanabilirsiniz veya size önerebileceğim Touch VPN yazarak Google Chrome eklentisini buraya ekleyebilirsiniz. Connect diyoruz arkadaşlar. Connect dedikten sonra burada Connecting diyor. Burada sayfayı bir kere yeniliyoruz arkadaşlar. VPN'imizi açtıktan sonra büyük bir olasılıkla arkadaşlar buradaki reklamlar bittiği zaman yeni reklamlar %100 geliyor. Ben kendim denedim, biliyorum arkadaşlar. Yeni reklamlar kesin geliyor. Reklam varken de geliyor mu onu bilmiyordum. Bakalım deneyelim görelim şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar.
Evet, bakalım kaçmış? 22 arkadaşlar mesela gördüğünüz gibi. Bu IP'yi ya biraz önce 24 taneyi bitirmiş olsaydık burada da 22 tane geçebileceğimiz reklam olacaktı arkadaşlar. Peki bu reklamları geçtik. Bu VS'leri biriktirdik. Nasıl bunu rubleye çevireceğiz? Bu yanında bulunan çekiç gibi bir resim var. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar bir VPN'i kapatayım. <laughs> Bayağı yavaşladı. Stop diyelim. Kullanımı çok basit bu arada. Touch VPN'i tavsiye ederim. Gayet de iyi arkadaşlar. Buradaki çekiçe tıkladığımız zaman arkadaşlar üzerine getirdiğimizde de gözüküyor zaten. 7.66 rubleye eşitmiş bu benim elimdeki VS yani Visit Box puanı. VS satış dedik arkadaşlar. Ve 7.65'lik bir rublemiz oldu. Burada kaç ruble yapmamız lazım çekim için falan diyorsanız arkadaşlar 1 ruble bile yapsanız çekebiliyorsunuz. Yani en az 1 ruble çekilebiliyor. Bakın benim çektiklerim 64, 15, 11, 35 bu tarz arkadaşlar. Şimdi kaçtı? 7.65. 7.65. Burada para çekme bölümüne bunu yazıyoruz. Şimdi buraya Payeer ID'nizi nasıl kayıtlayacaksınız onu da göstereceğim. Çekil butonuna tıkladığımızda arkadaşlar paramız hesabımıza geliyor. Şimdi gelip gelmediğine bakarız da Payeer numaramızı nasıl buraya ekleyebiliriz? Arkadaşlar kontrol paneli bölümünden soldan ayarlara geliyoruz. Buradan ayarlara geldikten sonra arada bir bu arada e-postanızı doğrulamanızı istiyor. E-postamızı doğrulayalım hemen. Burada videoyu keseyim. Evet, onayımı gerçekleştirdim. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Payeer cüzdan numaramızı burada tanımlıyoruz. Ayarlar bölümünden. Buraya tanımladıktan sonra Yandex Money cüzdanı diyor. Buraya Yandex'e çekecekseniz de buraya yapıyorsunuz ve kayıt etmek butonuna tıklıyorsunuz. Bu sitede arkadaşlar bir de şöyle bir özellik var. Mesela bir web siteniz varsa veya bir yatırım sitesi açtıysanız burada sitelere göz at bölümüne geldikten sonra arkadaşlar şurada reklam ekleme butonu var. Sitenize ekleyin diyor. Buna tıklıyoruz. Reklam nasıl verirsiniz onu gösteriyorum şu anda. Buraya sitenizin bağlantısını yazıyorsunuz. Manşet olarak arkadaşlar buraya o biraz önceki şuradaki başlıklar var ya, o başlıklardan bir başlık yazıyorsunuz. Açıklamada şu alttaki küçük yazısı. Burada olağan diyor arkadaşlar, bu klasik bir reklam. Bunu premium derseniz arkadaşlar tık başına sizden artı bir VS fazla gidecek ama üstlerde yer alacak. Tekrar diyor 24 saatte bir kullanıcılar tekrar tıklayabilsin mi diyor. Her saat yaparsanız her saat kullanıcıları görüntülenir. Çerçeveyle diyor. Çerçeve yokta da arkadaşlar farklı bir sekmede görüntüleniyor. Bu şekilde arkadaşlar reklamı da ekleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda referans olayı var arkadaşlar. Referans bağlantınızı paylaşarak referanslarınızdan da gelir elde edebiliyorsunuz. Benim ne diyor? Toplam 453 ruble çekmişim galiba. Ziyaret, bir dakika.
Aynen. Toplam 453 ruble çekmişim arkadaşlar bir ay içerisinde. Site gayet kullanışlı ve güzel arkadaşlar. Bu işe başlayanlar için önerebileceğim nadir sitelerden bir tanesi. Bundan sonra iki tane daha bu şekilde kolay bir site tanıtacağım. Onları da detaylı anlattıktan sonra arkadaşlar artık ruble sektörünü birazcık salıp rubleden kazandığımızı katlayıp Bitcoin'e yatıracağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.